İki kişi var. Sağlı sollu bakıyorlardı.
Bitti gitti.
Aa kalıp arkaya bak. Sagi arkaya baksana arkaya. Tamam.
Sallanacak. Işığa gömül.
Sağ var, sağ
Kör o kör. Ölsene anasını satayım artık ya.
Şey var. Window var. Dikkat et.
Sağ ol kardeşim. Windows'a çık.
Flashlayacağım, flashlayacağım.
Var flash'ı. Ver.
Ya iki tane uzun var, iki tane uzun.
Verdim.
<laughs>
Tamam, teleport ol. Gel abi benimle. Ben beni flash olarak düşün. Flash'ım ben şu anda.
Tamam git o zaman hamamı koru.
Ben bak tamamı koruyayım sana, gel.
Spike yerinde. Tam burası.
Ben bakıyorum.
Korudum abi.
Hamamda mı?
Tamam.
Yer söyle.
Tamam.
Korudum.
Tam burası.
yetmiş sekiz canı var.
Bizim adamı tutuyoruz da.
Lan adam şeyde lan. Window'da.
Short'tan geldi bana short. Aynen aynen. Kardeş şöyle ölmüyorlar ya, bana kafayı yedirtecekler ha.
İki tane short.
Kim hazır?
Ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Helal be. Adam beş
Yalanlar yalanlar.